Şanlıurfa kent genelince son bir yılda yapılan operasyonlarda çok sayıda silah ve mermi ele geçirildi.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, kent genelinde son bir yılda gerçekleştirilen silah kaçakçılığı operasyonları, yol kontrolleri ve denetimlerde ruhsatsız 56 uzun namlulu silah, 1086 tabanca, 366 tüfek, 912 kuru sıkı tabanca, 285.733 mermi, 912 adet kuru sıkı tabanca, 2774 adet kartuş ele geçirdi. Olayla ilgili 1438 kişi hakkında yasal işlem yapıldı. Soruşturmanın devam ettiği bildirildi.